Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı günler. Miski dişi ayna kuyruk. iki üç gündür uçuruyorum, bayağıdır yatıktı kanatları. Makaslıydı, geldi. Kendini yavaş yavaş yeniden nefes verelim diye kaldırdık. Allah nasip ederse on güne hazır olur. Ersin abim, hoş geldin. Allah razı olsun abi. Normalde ben onun e, damızlı ayırmaya niyetim vardı. Sonradan dedim yeniden uçsun. Çünkü e, izleyecek kuş kalmadı. Hep yumurtada yavruda kuşlar. Bu dişi de tek olduğu için yeniden nefes vermeye başladık hayırlısıyla. Hedefe bir iki tane daha kuş atayım bari. Kardeşim hoş geldin. Ee, zaten kaç gündür yayında açamıyordum çünkü işler bayağı yoğun. Yaz geldi artık. Benim işler yazın açılıyor. Ee, onun için bayağıdır da açmadığım için daha yeni bugün yayın açtım. Bunlar da kendi el beslemem. Annesi bıraktı bunları. on beş gündür ben bakıyorum elimle. Gel. Gel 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 gel.
Gel, gel, gel. Dur kızım. Bu da Araplarımın yavrusu. Tek yavru büyüttüler. Gelin bakayım. Bu ufaktan yem vurmaya başladı. O erkek olan Arap, o da dişisi. Tak.
Bu beyaz da geçen gün ya, yandaki binanın balkonuna inmiş. Oradan birisi tutup verdi. Ayağında markası yok. Sahibini bulamadık ama e, kuş oyunlu. Şansa erkek çıktı. Oğlum karga, dinime imanıma bak. Zarar vermek istemiyorum var ya, vururum seni. Hayvanları perişan etti ya iki dakikada. Gel, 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 gel. Şerefsiz kuşlara dalmaya başladı.